Nilay öldü mü yoksa ters köşe mi yapılacak? Diziden kimler çıkartıldı? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Nilay diziden çıkmasın diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Fragmandaki ipuçlarına göre Nilay ağır bir darbe almış gibi duruyor. Dizinin hayranları için bu beklenmedik bir gelişme olabilir ama Nilay'ı canlandıran Feza Civelek daha önceki röportajlarında zaten bazı imalar yapmıştı. Ancak senaristlerin sürprizlerle dolu olduğunu biliyoruz. Son dakika bir değişiklikle Nilay'ın sağlığına kavuşması da ihtimal dahilinde. Yine de kişisel fikrimi soracak olursanız Nilay'ın bu sezon diziden ayrılacağını düşünüyorum. Nilay dışında diziye veda eden iki isim daha var: Görkem ve Resul Bey. Bu ayrılıklar hikayede yeni bir dönemin başlayacağının sinyallerini veriyor. Özellikle Görkem karakterinin gitmesiyle dizide dengelerin nasıl değişeceği merak konusu. Resul Bey'in vedası ise olayların seyrini daha dramatik hale getirebilir. Tabii şu an tüm gözler Cuma günü yayınlanacak olan yeni fragmanda. Nilay'ın durumu kesinleşecek mi yoksa bizi başka sürprizler mi bekliyor? Şahsen senaristlerin bizi yine ters köşe yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü Kızılcık Şerbeti'nde hiçbir şey göründüğü gibi olmuyor. Sizce Nilay öldü mü yoksa sakat mı kalacak? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.